Çok kan kaybetmiş. Ben elimden geleni yaptım ama...
Bıçak yaraları var. Uzun süre suda kalmış. Hipotermi de var. Nabzı düşük.
Travma odasına alalım hemen. Nabız.
Nabız 40, düzensiz. Basınç 60'a 40, düşük.
Kan grubunu öğrenin. Sıvı takviyesine devam edin. Cerrahiye haber verin. Acil ameliyathaneye hazırlasınlar.
Kalp ritmi zayıflıyor.
1 miligram adrenalin verin. Hazırlıklı olun. Şoklama yapabiliriz.
Verildi. Asistoli, kalp durdu.
Hem çok üzüldü. Bir de dikkat etmeyince kalp spazmı geçirdi. Yani dağ gibi Necmiye anneme böyle görünce çok üzüldüm Mehmet, anlatamam.
Handan, Handan geçti. Biz varız artık, merak etme. Yanındayız.
<clears throat> Kadına bir kalp krizi daha geçirtmek istemezsin herhalde yenge.
Sen saçmalama.
Ay yengeciğim sinirleri çok bozuk, o yüzden öyle konuşuyor ya. Ah, bize bir hastane masrafı çıkacak ki buradan. Oy.
Biz onu hallederiz, siz hiç merak etmeyin.
Zaten bizim etimiz ne budumuz ne, biz de öyle düşündük.
Siz bir gelsenize, benle konuşacağız.
Hadi bakalım. Hadi bir dışarıda konuşalım.
Ya hiç mi utanmanız yok sizin?
Neye utanacakmışız? Senin sepetlediğin halamıza sahip çıktık diye mi?
Terbiyeli konuş. Kim kimi sepetlemiş?
Ha, kadıncağız o yüzden mi ağlaya ağlaya bizi aradı?
Ha siz de o yüzden koşup geldiniz değil mi? İyilik yapmak için. Ben sizin derdinizi bilmiyor muyum ya? Malına mülküne konmak istiyorsunuz kadını.
Ne oldu? Sen mi çökecektin malına yenge?
Lan haddini bil.
Ben bunca yıl annemin tek kuruşuna bile dokunmadım. Yaşlı kadın tek güvencesi o köydeki arazilerle ev. Hiç mi acımanız kalmadı sizin ya? Dolandıracaktınız annemi. Ben kendi kulaklarımla duydum ya. Bundan sonra annem sizinle mümkün değil kalamaz.
Sana mı soracağız? Sahip çıkarsak malını dayarız.
He. Kim kime bedava bakar ya bu devirde?
Biz sahip çıkarız anneme. Sizin gibi fırsatçı insanlara ihtiyacı yok benim annemin.
Sen önce bir kocana sor bakayım o ne diyor.
Bak ben annemi hiç tanımadım, tamam mı kardeşim? Kadın var ya bu kadın. Evlatlarına kol kanat geren cefakar bir anne. Sırf bu yüzden ben onu başıma tac ederim, anladın mı?
Şimdi içeri gireceksiniz. Bizim memlekette bir işimiz çıktı diyeceksiniz, tamam mı? Hadi gidin vedalaşın. Bundan sonra da hayatımızdan defolun gidin.
Geç içeri, geç. Geçin bakalım.
Anne. Anne, anneciğim. Aç bir gözünü. Anne bir uyan. Hasan'la Selvi'nin sana söyleyecekleri var anne. Hı?
Halam, biz gidiyoruz. Memleketten aradılar. Fındıklıklara kara böcük dadanmış da. O yüzden gelin bakın dediler.
Yani seni böyle bırakmak hiç içimize sinmiyor halacığım.
Ya işte bu işlerde belli olmay hala, şimdi gitmezsek de olmaz. Yani fındık bu sonuçta. Hı.
Hı.
Gidin. Gidin. Ama önce benim eşyalarımı getirin buraya.
Onları ben hallederim, merak etmeyin.
Ha hala, sen gene de hakkını helal et he güzel halam. Bak biz geliriz gene. Bırakmazdık seni bunlara.
Hadi geç kalmadan ben sizi bırakayım. Hadi.
Canım halam.
Hadi.
Ararsın beni.
Tamam ararım Mehmet. Anne. Seni hiç üzmek, kırmak istemiyorum. İnan bana. Ama bir daha asla seni böyle bir duruma düşürmem. Söz veriyorum. Buradan çıkar çıkmaz bize gideceğiz anne, tamam mı? Ne olur hayır deme. Zaten doktor iyi bakılman gerektiğini söyledi. Anne, Allah korusun sana bir şey olsaydı biz ne yapacaktık anne? Ha?
Dönmüyor. Hasta eks oldu. Ölüm saatini not edin.
Ölüm saati 16:45.
Morga haber verin. Hastane polisi sizin de ifadenizi alacak.
Pardon, bu asansör bozuk, diğerini kullanabilirsiniz.
Tamamdır.
Ölünün burada ne işi var? Tövbe tövbe. Tövbe.
Allah rahmet eylesin. Buyurun. Allah ailesine sabır versin. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Yaşıyor. Gördünüz mü? Eli hareket ediyordu. Gördünüz mü siz?
Görmedim.
Ya yaşıyor olabilir mi?
Ne bileyim ben.
Yok yok ya.
Doktor bey. Az önce asansöre birini bindirdiler. Morga götürüyorlar galiba. Ama ben elini hareket ederken gördüm. Yani yaşıyor olabilir. Bir müdahale edebilir miyiz acaba?
Tamamdır, biz ilgileniriz.
Tamam.